Çıkalım. Asansöre binelim. Kapanmadan. Bir de asansörde kalıyormuşuz. Videoyu kapatalım. Kat indiğimizde gidelim. Asansörden indik. Ee, burası katımız. Burası katımız, aynen kapılar. Yalnız buraları dolu. Şimdi kapımızı açıyoruz. Ben açayım istersen.
Ben.
Ee, kapımızı açtık. Burası banyomuz.
Evet.
Tuvalet yeri, banyo.
Burası <laughs> böyle yataklar.
Yani televizyonumuz. Odamız. Burası dolabımız ve dolabımız, gardırobumuz, televizyon, klimamız ve sırada balkon geliyor.
Dolabımızın içi.
Balkon, sandalyeler ve etraf. Şu manzaraya bak.
Normalde bu tarafa bakan oda bizim olacaktı da daha kalmayınca bura.
E, gelelim. Aynen. Şimdi
Teras kat.
terasa gidelim.
Yürüyelim birazcık.
Başlasın mı?
Evet.
Ee, şimdi biraz yürüyelim dedik. Bu katları gösterelim dedik. Burası beşinci katımız. Yani terasın olduğu yer. Terasa geçelim. Terasa ve burası terasımız. Denizi gösterelim, gel. Burası mutfak yeri. Burası Ömer abi işletiyor burayı.
Evet.
Virüs olduğu için işletmiyor.
Ne oldu Leyla?
Bak bak. Burası,
Ya yemek yiyip çıkacaklar, bir şey yok.
Gel.
burası deniz aynen.
Attım.
Gel gel. Çok güzel otel ya. Burası dört yüz birinci kat.
dört yüz birinci kat değil. <laughs> dört yüz bir numara. dördüncü kat.
Aynen. Dördüncü kat.
Ee,
Sıcaktan yani çok sıcak. Ee, biz videoyu kapatalım. Ee, biz bir sonraki videolarda görüşürüz. Kanala like ve abone olmayı unutmayın. Bu benim ilk videom yani. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için, izlediğiniz için. Kapatalım.